İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Hadi yat dinlen.
Benim üstümü değiştirmem gerekiyor. Yardım eder misin?
Tamam, ben Tahir abiye söyleyeyim hemen.
Zümrüt. Ya bu kadar zalim olmasan keşke.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz göynün bende yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar haramı, açma yaramı, perişanım
Gitme.
Olmaz.
ben.
Gidersen yaram çok kanar.
Serhat sen bence iyisin. Bana gerek kalmadığına göre ben gideyim.
Ben geldim.
Hah. Geldi senin hemşiren.
Aşağıda konuşulanları duydu, merak etti. Benimle gelmek istedi.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Yarana bakayım.
Bak.
Çok büyükmüş.
Korkma tatlım, geçti.
Ya yine kanarsa, ya yine acırsa? Sen de annem gibi melek olmayacaksın değil mi? Sana bir şey olmasın baba.
Bir tanem, ben seni bırakır mıyım hiç? Ben hep senin yanında olacağım. Merak etme.
Müsaadenle.
Keşke konağa dönerken de müsaade isteseydin.
Deniz. Bak niye burada olduğumu sen de çok iyi biliyorsun.
Ya ben sana kalbimi açıp özelimi anlattım. Beni bir tek sen anlarsın dedim. Ama sen başka hesaplar peşindeymişsin.
Benim hesabım falan yok.
Doğru. Başta yoktu belli ki. Yani gururlu bir kadın olarak çıkıp gitmiştin konaktan. Ama sonra ben aramıza girme deyince Serhat kıymete bindi belli ki. Senin de o gururdan tacın tuzla buz oldu.
Çok başka yerlerdesin. Ama seninle tartışmak istemiyorum.
Yazık. Işık bir de seni çok seviyordu. Oysa senin umrunda bile değilmiş.
Rahat edebilirsin. Bir daha dönmeyeceğim.
Ben tabii rahat edeceğim tatlım. Serhat'ın karısı benim. Ama seni bu evde rahat ettirmeyeceğim. Uyuyan güzelmiş.
Demek Serhat Deniz'le evli.